Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul Başakşehir Ankaragücü birinci bölüm başlıyor kardeş. Şimdi saat 5.30-6. Havada 7'de aydınlanıyor arkadaşlar. Şimdi abimi alacağım oradan. Sıhhiye Bekir abiyle beraber İstanbul'a gideceğiz kardeş. Allah'a emanet olun. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi saat 5.30-6. Saat 7'de hareket. Sıhhiye'den Bekir abini alıp İstanbul Başakşehir'e gideceğiz. Fatih Terim Stadı'ndaymış herhalde, bilmiyorum ben de tam. Kazası belası gitmeye da Allah'ım nasip etsin inşallah. İki şoför lazım olur. Çünkü abim gidiyor akşam taşınıp sabahtan kalkıyor 5'te 6'da. Sabah, öbür ertesi gün sabah 5'te 6'da kalkıyor. Geliyor. Uyku çöker 2'de 3'te. Bazen tek gidiyor, bazen işte benimle. Zor iş. Millet sabahta kalkıyor, maçtan bitince uyuyor sabaha kadar otobüste. Şoför ama uyumuyor. Saat kaç oldu lan?
İnşallah kazası belası gider geliriz arkadaşlar. Allah şükür kaza yapmıyoruz ama biri gelip arkadan vuruyor park yerinde ya da arkadan vuruyor trafikte. Allah göstermesin. Ya da araba genelde işte arıza. 2006 model ne olacak? Araba gene iyi arkadaşlar. 10-15 yaşında ama maşallah çok iyi araba. Yani bir yere gidip gelince mecbur bir yerinden patlatacak. Çünkü koca araba. 105 litre antifriz var. 1000 metre kablo, 1000 metre hortum var. Normal artık. Adamlar 3-4 yaşında arabaya motor yaptırmış. 2017-2018 model Travego'lara motor yaptırmışlar. Karadeniz'e doğuya giden arabalar 2 milyondu. Bu araba 2 milyon gidiyor kilometre bakarsan. Normal. Ha, yapacak olan var mı tavsiye etmem. Algısı, vergisi, masrafı kurtarmıyor. En iyisi şoförlük yapmak. Hevesinizi alacaksanız. Daha güneş doğmadı, herkes işe güce gidiyor arkadaşlar. Pazar günü bugün otobüs durakları bile dolu. Millet çalışıyor. Bizim halimize şükredek bari. Hem çalışmıyoruz, hem geziyoruz, hem de hala mutsuzuz. İşte bu nefis nefis. Her durakta 15-20 kişi var en az. Şu karanlıkta bile. Bir de bugün günlerden pazar bir de. Bugün pazar, maç saat 4'te İstanbul'da. O yüzden erken çıkıyor arkadaşlar. Normalde 12'de çıkıyorduk. Yetişemeyiz diye. En az 1'deki doğru olmamız lazım. Bir sürü arama var, bilmem ne var. Gene geç kalacaklar bence ama neyse. Birinci yarıya zor yetişirler gibi. Saat 7'de Sıhhiye'de olun dediler Maltepe Pazarı'nın önünde. Ben biliyorum kimse gelmez. Saat 8-9'da çıkarız. 2-3'e kadar 5 saat nasıl basacaksa geç de kalırız. Kesin ben dedim geç. Bir de 6.45'te burada ol diyorlar. Bastık geldik. Kimse yok arkadaşlar, saat 7'yi geçti.
Forma çeviren fabrika var ya, fabrika satış. Tıklım tıklım. 5 lira, 25 lira, 44 lira. Şişe mi onlar? Şişe yok. Yok.
Şişe ya.
Lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay lay la lay lay.
Şöyle çekelim.
Uğruna cefalar çektik, bir gün olsun terk etmedik. İnadına peşindeyiz. Lay lay lay. Necip Kartal Feneri harbiden sevdik bizi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay
Adam bizi söyleyemiyoruz da.
lay lay lay. Ayhan, lay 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 lay. Benekli Ayhan, lay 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 lay. Benekli Ayhan, lay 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 lay.
Fethiye Spor saplar geçer kardeş.
Nerede anca varız ya?
Yok abi, tek lastik. Tek lastik.
Abi Mahmut çıktı. Biz kullanıyoruz.
Tek lastik abi.
Kullanırsın belki ama.
Kemal tek.
Abi hayvan rahatsız ediyor musun?
Vay vay vay.
Aa. Damga mangalı var lan. Düz gözüküyor da damgalı herhalde.
Bak şurası Rumeli Feneri diye geçiyor. Biraz Suriye tarafları.
Bir iki saat yattık, dinlendik arkadaşlar. 1-0 yendik. Gaziantep'i Gaziantep'te yendik. Kavşehir'i. İlk defa 3 puan aldık deplasmandan. Ben bir puana razıydım. Boşa gelmiş olmadık yani.
Yemek yedik düşün yani.
Yemez o. Bizi bir siktiler.
Evet, burası Osmaniye arkadaşlar. Osmaniye. Abim yattı Antep'te. Pozantı'ya kadar ben süreceğim. Burası Osmaniye. Çiş molası verdik.
Tamam saat müsait bir yerde.
Şuna bardak falan var.
Ellerine sağlık.
Geldik abi. Saat 7.30-8'e geliyor arkadaşlar. Güneş doğuyor. Bizim Ankara müşterisi indirdik alan izini.
Petrovis'in kartı yanında mı?
He. Arkadaşlar Cuma gece 1'de Antep'e gittik. Cumartesi 1'de oradaydık. 7'de çıktık. Pazar sabahı 7.30-8'e geldik Allah'ın izniyle. Şimdi Serku servisine bindim. Bir çektiğim servise bindim. Şimdi arkadaşlar Ulus'a gideceğim. Saat 8. 10'da Ulus'tan Ayaş'a gideceğim, işe gideceğim. Abim dün gece arabayı sürdü, ben de buna çıkıyorum. Servis çekeceğim gene. Eski servis özleyenler alın size servis. Hava buz gibi. Otobüsü silecek kırıldı açtığın önünde daha işe gitmeden. 2,5-3 milyar girdi. 5 lira para kazandık, 3 lira daha gitmeden girdi. Çok yağmur yağdı, her yerinden su aktı arabanın. Buraya Ankara'da yağmış da. Bakalım Ayaş nasıl soğuk mudur? Her yerim şimdi bere yaptı böyle 3-4 tane. <coughs> Eldiven aldım çünkü Ayaş daha soğuk. Dün hasta oldum geçen hafta orada. Servisin son hali bu arkadaşlar. 8'e çeyrek var saat. Saat 8.
Arkadaşlar neredeyim? Hipodrom, Merkez Ankara, 19 Mayıs Stadı, Burası Arena. Bu da askeri tulum. Arkadaşlar bununla ben 3-4 sene yattım. Türk Traktör Müteahhit çalışıyordum. Mamak'ta 4 sene yattım, üşütmüyor. Soğuk, buz gibi havada. Geçen Sprinter'da yattım 2 gün. Otobüste yattım bugün 2 gün. Şimdi Sultan'da yatıyorum. Geri döndük şoförlüğe kardeş. Arkadaşlar 2 gün bununla ben 4-5 sene yattım Mamak çöplüğünde. Türk Traktör 2 taşıyordum 2010 yılında. Aradan 13 sene geçti. Geri döndük servisçiliğe. 2 gün Sprinter'da yattım. 2 gün otobüste yattım. 4. Şimdi de bunda yatacağım. 2 saat uyuyacağım arkadaşlar. Saat 10-10.30 gibi Ulus'tan Ayaş'a yolcu götüreceğim. Allah izin verirse. Servis son hali bu arkadaşlar. Şöyle bir bakayım biraz. Servis son hali bu. Evet arkadaşlar, Ayaş Termal burası. Havuz. Çok soğuk. Soğukta yüzüyorlar. Hava buz gibi. Rüzgar. Ama yüzüyorlar. 2 hafta önce burada hastalandım, hala burnum akıyor. Rüzgara bak. Sevmediğiniz zaman beddua edin. Buraya gelsin, o soğuğu yesin yeter. He? Allah belanızı verir. Ha, bu ne, tuba mı ne bunlar? Burada bir şey var.
Gel oynayalım.
Ne ki bu? <coughs> At. Ha, dama mı?